Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. Motobike Expo 2026 İtalya'dayız ve şu anda 4 ile 2. salonları dolaşıyoruz. Bu salonlar özellikle sokak ve custom işlerine ayırmış. İtalyanların biraz cruiser'lara düşkün olduğunu söyleyebiliriz ama onun dışında çok güzel custom standlar var ve size göstermek için sabırsızlanıyorum. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz Zodiac standı gerçekten insanı custom cruiser'cı yapabilecek bir stand. Nedenini şimdi göstereceğim. Sadece şasenizle geliyorsunuz, bütün motorla dışarı çıkabiliyorsunuz. Burada ön tarafta şimdiye kadar tasarladıkları ve customize ettikleri motorlar sergileniyor. Arkasında hemen görebildiğiniz egzozlarımız var. Egzozlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Hemen onun sol tarafına baktığınızda burada jantlar var. Bolca parlak ve bol vernikli jantlar. Mat herhangi bir şey görmedim şimdiye kadar. Zaten parlak olmasını özellikle customcılar seviyor. Yan tarafa geçiyorsunuz, burada reyonlar var. En öndeki reyondan başlayalım. Bu reyonda egzozlar sergileniyor. Burada istediğiniz egzozu, pipe'ı artık boydan mı istersiniz, manifold'dan mı istersiniz seçiyorsunuz. Arka tarafa geçiyorsunuz. Burada sele ve kafa var bir tane. Burada krom aksesuar parçaları var. Motorun koruyucu parçaları. İsterseniz kapaklar, yan basamaklar, ön basamaklar ve gidon parçaları. Yan tarafa geçiyorsunuz. Burada amortisörler var. Arka amortisörleri görüyorsunuz. Hava girişleri, hava filtre kapakları. Yan tarafta da şurada eğer sabit ayaklık istiyorsanız, peg istiyorsanız veyahut da elcik istiyorsanız onlardan seçebiliyorsunuz. Tekrardan buraya manet koymuşlar. Bunun arka tarafına geçiyorsunuz. Burada elektronik kısmı var. Sinyaller. Aşağı iniyorsunuz. Farlar. Farlardan sonra da burada vites çubukları ve braketler. Bu braketler plaka için. Plaka braketlerini koymuşlar. Daha LED donanımlı arka stoplar ve sinyaller burada. Bu tarafa geçtiğinizde daha ışıl ışıl büyük krom parçalar var. Gömme sinyal olanlar. Bu taraftan istediğiniz çantayı seçiyorsunuz. Çantadan sonra eğer motorunuzla blokla alakalı bir parça istiyorsanız temiz, onları seçiyorsunuz. Bunun arkasına geçtiğinizde tekrardan CNC parçaları var burada. Sübaplarıyla beraber üst kapak dahil alabiliyorsunuz. Burada daha tarz sinyaller ve stoplar. Gidonlar, gördüğünüz gibi cam CNC parçalar ve krom açık hava filtreleri aşağı kadar dizilmiş. Şimdi şunu diyor olabilirsiniz. Motorumun sadece şasesiyle geldim, aksesuarları aldım, jantı aldım, geri kalan nerede? Onları da gösteriyorum. Şurada entegre farın hemen arkasında gördüğünüz fren sistemleri ve diskler var.
Buradan diskinizi ve fren sisteminizi aldıktan sonra geriye kalıyor sadece blok. Bloklar da gördüğünüz gibi tam arkamda. Eğer motorunuzun bloğu iyi bir durumda değilse buradan hazır yapılmış blok bile alabiliyorsunuz. Hatta istediğiniz gibi customize edip o şekilde teslim alma seçeneği bile size veriyorlar. İşte o yüzden videonun başında dedim buraya sadece şasenizle gelin, motorunuzla çıkabilirsiniz diye. Burası gerçekten ilginç bir stand. Çok fazla ürün var. Hava girişleri var, CNC ile kesilmiş manetler var. Arka tarafta böyle değişik bir animasyon yapmışlar ama asıl ilginç olan şeyi ortaya koymuşlar. Burada bir ekosistem var ve ekosisteme AI desteği koymuşlar. Artık ne kadar çok AI kullanıldığını biliyoruz zaten. AI destekli ve plug and play olduğunu söylüyor. Yani motorun üstüne takıyorsunuz. Orijinal bütün sensörleri kullanarak kendi açı sensörleri, yakıt sensörleri ve diğer içinde bulunan AI destekleriyle optimum size gücü ve güvenliği sağlıyor. Değişik bir şey. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam custom motorlar ve özellikle Harley Davidson'lar için yapmışlar. Yakında diğer motorlar için de çıkaracaklarını söylüyorlar. İlginç yani, neden olmasın ekosistemlerinde AI desteği oluyormuş demek ki. ILM Berger nasıl okunduğu konusunda çok emin değilim ama babam olsa babamı karbon yaparım firmasıyla karşı karşıyayız şu anda. Motorların üstündeki parçaların %90'ını karbon yapabiliyorlar. Bunların hepsini alabiliyorsunuz. Motorun üstünde granajda başka ne kalıyor çok bilgim yok ama neredeyse granajın tamamı diyebilirsin. Bu arada mesela bu mat bir karbon. Buraya geldiğinizde parlak karbona geçiyorsunuz. Gerçekten deponun üstü dışında üzerindeki her şeyi karbona çevirmişler. Jantlar karbon değil. Jant içine girdiklerini zannetmiyorum. Orası biraz tehlikeli ama onun dışında aksesuar konusunda gerçekten karbon işçiliği bayağı başarılı. Bakıyorum şöyle. Hiç ne hata var ne fazlalık. GSX-R karbon. Tabii ki S1000RR karbon. 1000 RRR karbonumuz var. Evet, GS 1300 karbon. Bak bu gerçekten güzel olmuş. Mesela 1300 normalde ADV kullanmam diyordum ama bak buna binerim. Bak sinematik şöyle çıkalım. Şu görüntüye bak. Bu nedir ya? Büyük ihtimal standın en çok göz alan motoru da bu. S1000R karbon. Çünkü parlak karbonla yapmışlar. Renkleri de çok güzel oturtmuşlar. Yani karbonun arasında şöyle mavilerin bırakılmış olması aşırı güzel gösteriyor motoru. Parlak karbona bakmak o kadar zor olmasa aslında güzel bir seçenek ama işçilik gerçekten müthiş. Fark edilen bir şey var. O da insanların custom'a ve cruiser kültürüne ne kadar düşkün olduğu. Görüyorsanız arkamda neredeyse tamamı siyah, karanlık, custom cruiser'lardan oluşuyor. Nereye bakarsanız bakın. Bu değişik geldi bana, yani İtalya'da bu kadar Cruiser düşkünlüğü beklemiyordum. Biraz daha hani İtalyan tasarımı dediğimiz olay var ya. Onlardan bekliyordum ama Motobike Expo'nun da işte en büyük özelliklerinden biri daha çok yerel firmalara ve yeni üretim yapan, işte inovasyonlar, yenilikler, yeni CNC makineleri iş yapan, el işçiliği kullanarak bir şeyler yapmaya çalışanlara yer vermiş olması. O da bence çok güzel bir şey. Her şey, nereye bakarsanız bakın, custom ve mümkün olduğunca İtalyan üretim. Çok güzel bir yere geldik şu anda. Yamaha standındayız ama Yamaha standında çok özel bir nokta var. Orayı göstermek istiyorum. Yani Yamaha'da göstereceğim motor yok. Yamaha'da göstereceğim şaheser var. Şunların güzelliğine bir bakın. 70. yıl, güzellik 2 ve güzellik 3. Şunları yan yana görebilmek gerçekten büyük şans. Gerçekten büyük şans. Başka nelerimiz var bakalım Yamaha tarafında. World Raid'imiz var. Bu bayağı büyük Himalayan gibi bir şey olmuş. Jantlarıyla ve renkleriyle beraber. VR125R. Arkada tekrardan VR'miz var. Tenereler böyle devam ediyor. Bu senenin sevilen motorlarından biri. Ve yeni kütüğü ekranıyla bizle beraber. İlk Türkiye'de tabii ki tanıtıldığında fiyat biraz yüksek geldi ama bir süre sonra insanlar alıştı ve hani fiyat da yerine oturdu. Tenere ile herkes Tuareg arasında kalıyordu çünkü Tuareg'de daha fazla özellik var. Şimdi doğruya doğru elektronik olarak olsun, süspansiyonda evet Tenere daha iyi ama insanlar biraz daha yumuşak bir yol motoru istediği zaman Tuareg'e gidiyordu. Şimdi Tenere o aradaki farkı kapatınca pazarda güzel bir pay elde etti. Yamaha'nın geri kalanını da bildiğiniz gibi tabii ki. Bir İtalyan egzoz markasıyla daha beraberiz şimdi. Markanın adı Arrow. Slip-on egzozlarından başlayın full sistem setlerine, kitlerine kadar gerçekten başarılı bir işçilikleri var. Ve sadece motosiklet egzozu olarak değil de araba egzozu olarak üretim yapıyorlar. Aşağıda gördüğünüz arabada Pagani. Yani şu işçilik gerçekten müthiş. Tamamen İtalya'da üretiliyor olması adamlar için büyük bir gurur kaynağı. Arkamda Metzeler'in standını görüyorsunuz. Özellikle Roadtec severleri ilgilendiren güzel haberler verdiler. Yeni bir hamur ve yeni tip çizgi kullanıyorlar. Aynı zamanda Caro'nun da yenisi çıkacakmış ve yenisi çıkmasıyla beraber yaptıkları testlerin sonuçlarını bize gösterdiler. Yeni Roadtec ve yeni Caro gerçekten güzel iki lastik olacak gibi gözüküyor. Şu arkamdaki markayı göstermek istiyorum size. Sahipleriyle güzel muhabbet ettik ve ürünlerini çok beğendim. Kesinlikle sipariş vereceğim çünkü hani özellikle fren tarafıyla başlamışlar. Kaliperler, üst merkezler, diskler ve diğer fren komponentleri küçük vidalarına kadar. Ondan sonra gidon yükseltme ve fren manetine kadar her parçayı kendileri tasarlayıp CNC'den çıkarıyorlar. Ürünler gerçekten kaliteli ve fiyatlar gördüğüm kadarıyla gayet uygun.
Sanırım kör oluyorum. Öyle bir standa geldim ki hani kask seçmek zordur ya, birkaç tane renk arasında kalırsınız, onu mu seçsem bunu mu seçsem. Buraya gelirseniz büyük ihtimal sonunuz hastanede ve hani ruh ve sinirde geçer diye tahmin ediyorum. Şuraya bir bakın. Alıştıra alıştıra veriyorum. Şu anda bu taraf boyalı kaskların olduğu yer. Özel şapkalar var, custom şapkalar var. Tekrardan boyalı kasklarla devam ediyoruz. Ve simlilere geçiyoruz. Arkada simliler var. Aynı şekilde ortası devam ediyor. Diğer uca kadar. O tarafa gittiğinizde alevli simli kasklar var. Motorunuzun rengine göre. Buradan devam ediyor simliler. Bitiyor. Tekrardan mat boyalı kasklara geliyor. Ve hani bunlar hazır üretim değil. Bakın ne yapıyoruzu göstermek için de burada canlı bir şekilde kaskları boyuyorlar. Ve gelen siparişler şurada tablette, boyayanlar da canlı bir şekilde size gösteri yapıyor. Gerçekten güzel. Dövme sanatından çok bir farkı yok. Sadece metalin ve fiberin üstüne yapıyorsunuz. Biz 4 tane kask arasında seçim yapamazken buraya gelen arkadaşlar büyük ihtimal hepsini alıp çıkıyordur. Yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe her gün ayrı bir şey giyeyim diye. Yoksa olmaz, mümkün değil yani. Fiyatlara bakmadım aslında ya. Dur, dur fiyatlara bakayım. Fiyatlar aşağı yukarı şöyle: açık kasklarda 150 ile 200 euro arası gidip geliyor. Kapalı kasklarda da 300 euroya çıkıyor. Karbon isterseniz 370-390 euro arası satın alabiliyorsunuz full karbon kaskları. Aklınızda bulunsun. Burada fuarda egzozun Picasso'su dedikleri bir abimiz var. MCJ. Çok da güzel bir standları var. Sadece motor değil, araba egzozu da yapıyorlar ve egzap sistemleriyle istediğiniz tınıya kadar her şeyi ayarlayabiliyorlar. Ön tarafa koydukları egzap sistemleri. Arkada bir sürü egzoz çeşitleri var. Her motora uygun şekilde üretiliyorlar ve eğer bir egzozu beğendiyseniz üzerinde ses değişikliği yapmak istiyorsanız onu da yapabiliyorlarmış. Sadece egzoz değil, ondan sonra tabii ki chopper ve cruiser işine girdikten sonra çanta olayına da bir değinmişler. Derinin tamamını da İtalya'dan temin ettiklerini söylüyorlar. Royal'den ilginç bir motor göstermek istiyorum size. GRR 450 diye bir şey duydunuz mu? Karşınızda Guerrilla 450. Yani Guerrilla'dan ne kaldıysa tabii ki. Güzel bir yarış motoru yapmışlar. Bayağı alçaltmışlar. Granajlarla beraber hoş bir şey olmuş. Yani önde tek far değil, belki iki far olsaymış çok daha modern durabilirmiş ama Royal'in modernlikle çok fazla işi olmadığı için bu motor aslında Royal'in ruhuna uygun bir şey olmuş. İlginç bir kask markası göstermek istiyorum size. Herhangi bir şekilde sınırları yok. Okke.it. Buradan başladığınız zaman açık kasklarda güzel bir standart oturtmuşlar diyorsunuz. Yani camı var ve camı yok. Aa ne güzel derken o açık kask birden ahşap oluyor. Nasıl oldu hiç fikriniz yok. Sonra Spider-Man'e geçiyor.
Yok, o kadarı da bize yetmez deyip bu sefer biraz daha glossy finish, yani parlak vernikli bir kask görüyorsunuz. Hemen yanına geçiyorsunuz o kaskın, bu sefer gözlüklü modeliyle berabersiniz. O kaskın gözlüklü modelinin karbonu, ortaya geçtiğinizde bu sefer açılır kask, açılır kapanır kask ve karbon desen, pullu simli kasklar olarak devam ediyor. Tekrardan açılır kapanır kasklar. Malzeme değişiyor. Hiçbir şey aynı kalmadan çok acayip farklı fikirlerle kasklar üretiyorlar. Ve bunların hepsini de gördüğünüz gibi malzemeden kaçmadan karbon ve fiber kullanarak yapıyorlar. Okke.it, şöyle göstereyim markanın adresini. İncelemeye değer bir marka. Bu kask markası da İtalya'da üretim yapan bir aile firmasına ait. Yani adamlar kafalarına bir şey geliyor. Ne üretelim, şunu üretelim diyorlar ve en iyi malzeme ne? Şu, tamam ondan üretelim deyip akşamına ürünü çıkarıyorlar. Yani malzemeleri toplayıp akşama börek yapalım demek gibi bir şey. Motobike Expo 2026 İtalya'nın 4. ve 2. salonlarını gezdiğimiz sokak ve custom bölümünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. O zaman ne diyoruz? Kendinize, motorunuza, sevdiklerinize ve ekipmanlarınıza çok iyi bakın ki onlar da size iyi baksın. Bundan önce ve sonra paylaştığım videolar olduysa fuarla alakalı onları da izlemeyi unutmayın. Ve beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı da unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere.